Mark, üniversiteye başlayacağı şehirde uygun bir ev ararken eski bir iki katlı evin ilanını görmüştü. Ev geniş bir bahçeye ve yanında küçük bir müştemilat tarzı eve sahipti. Bu ev kampüse yakın olması ve uygun fiyatıyla Mark'ın ilgisini çekmişti. Ev sahibi Nora ile iletişime geçip evi görmeye gitti. Nora ilk bakışta yaşlı ama sevecen biri gibi görünüyordu. İnce bir sesle konuşuyor, yüzünde hiç eksilmeyen bir tebessüm taşıyordu. "Bahçeyi sever misiniz?" diye sormuştu Nora Mark'a. "Burası huzur bulacağın bir yer olabilir." Mark, Nora'nın sözlerine inanmak istemişti. Evi tuttu. Kedisi Shadow'la birlikte yeni yaşamına başladı. Başlarda her şey yolunda gibiydi. Mark okula gidiyor, derslerine odaklanıyor ve akşamları bahçede kedisiyle oynuyordu. Ancak birkaç gün içinde Nora'nın davranışlarında tuhaflıklar fark etmeye başladı. Kadın arada bir Mark'ı akşam yemeğine davet ediyor, sohbet sırasında eski zamanlardan bahsediyor, garip hikayeler anlatıyordu. Örneğin bir keresinde bazı ruhlar dünyadan gitmek istemez demişti. Doğru yer ve doğru kişi onları buraya bağlar. Mark bu sözleri garip bulmuş ama çok üzerinde durmamıştı. Ancak bir gece yatmadan önce bahçeden gelen garip bir ışık fark etti. Perdeden dışarı bakınca Nora'nın bahçede elinde mumlarla bir çember oluşturduğunu gördü. Yaşlı kadın elindeki bir kuşu yere yatırmış, bir şeyler mırıldanıyordu. Mark, Nora'nın kuşu öldürdüğünü görünce hızla perdenin arkasına çekildi. Kalbi hızla atıyordu. Ertesi sabah Nora'ya hiçbir şey söylemedi. Bunu bir rüya ya da yanlış anlama olarak değerlendirmek istedi. Ancak birkaç gece sonra kabusları başladı. Nora rüyalarında korkutucu bir cadı gibi görünüyordu. Mark'ın etrafında dönüyor, ürkütücü bir sesle konuşuyordu. "Beni izlememeliydin Mark." Bu kabuslar Mark'ın zihnini karıştırmaya başladı. Gördüklerinin bir tesadüf olmadığını anlamıştı. Shadow'un bir gün aniden ortadan kaybolması ise bardağı taşıran son damla oldu. Kedisi günlerdir kayıptı. Nora'ya kedisini görüp görmediğini sorduğunda kadın sakince "Hayır, üzülme, belki geri gelir" demişti. Ancak Mark birkaç gün sonra Nora'nın bahçesinde Shadow'un tasmasını kanla buldu. Mark, Nora'nın bu işte bir parmağı olduğunu anlamıştı ama elinde hiçbir kanıt yoktu. Daha fazla araştırmaya karar verdi. Bahçede Nora'nın evinin bodrumuna açılan gizli bir kapı fark etti. Kapıyı açıp aşağıya indiğinde bulduğu şeyler tüyler ürperticiydi. Kedisi Shadow'un cansız bedeni, garip semboller ve eski kitaplar. Mark dehşetle geri çekildi.
Ve bodrumdan çıktı. Artık Nora'nın sıradan bir yaşlı kadın olmadığını, korkutucu bir sırrı olduğunu biliyordu. Ancak ne yapması gerektiğinden emin değildi. O gece ilk kez evi terk etmeyi ciddi ciddi düşündü. Ancak kaçar gibi gitmek istemiyordu. Önce Nora'nın gerçekte kim olduğunu öğrenmek istiyordu. Ertesi gün internette Nora hakkında araştırmalar yapmaya başladı. Kadınla ilgili pek bir bilgi bulamıyordu. Ancak evin geçmişiyle ilgili birkaç eski makaleye ulaştı. Gazeteler Nora'nın uzun yıllar önce kaybolmuş olan bir kasabalıyla bağlantılı olabileceğini iddia ediyordu. Mark bu ipucunun peşine düştü ve kasabanın dışında yaşayan yaşlı bir adamla tanıştı. Adam Nora'yı tanıdığını söyledi. Ona dair pek çok söylenti duyduğunu ekledi. Nora bu kasabada hep yalnız yaşadı. İnsanlar onun tuhaf bir kadın olduğunu söylerdi. Ama kimse onunla yüzleşmeye cesaret edemezdi. Bazıları onun karanlık güçlere sahip olduğunu düşünüyordu. Etrafında çok fazla kayıp ve tuhaflık oldu ama kimse kanıt bulamadı. Bu konuşma Mark'ın korkularını doğrulamıştı. Hemen eve dönüp eşyalarını toplamak istedi ama Nora'ya hiçbir şey belli etmemeye kararlıydı. Gece olduğunda Mark valizini hazırlarken bahçeden gelen bir ses duydu. Perdeden dışarı baktığında Nora'nın bahçede olmadığını fark etti. Ama garip bir rüzgarın mumları söndürdüğünü gördü. O sırada arkasından bir ses duyuldu. "Kaçmaya mı çalışıyorsun Mark?" Mark hızla arkasını döndü ve Nora'yı kapının önünde dururken gördü. Ama bu Nora'nın insan hali değildi. Yüzü değişmiş, gözleri karanlık bir boşluğa dönüşmüştü. Nora bir adım daha attı ve soğuk bir sesle konuştu. "Hiç kimse buradan gidemez Mark. Çünkü bu ev artık sana da ait." Mark korku içinde geri çekildi. Elindeki bir lambayı Nora'ya doğru fırlattı ve kadın aniden yere yığıldı. Ancak Nora hemen yeniden doğruldu. Mark bodruma koştu. Orada bulduğu kitapları karıştırmaya başladı. Kadının gücünü nereden aldığını anlamaya çalışıyordu. Bir kitapta kadının gücünün bahçenin merkezindeki eski bir taşla bağlantılı olduğunu yazıyordu. Mark bir fırsat bulup bahçeye çıktı. Kadın onu takip ederken taşın yanına ulaştı. Taşı yerinden söküp fırlattığında Nora'nın çığlıkları tüm bahçeyi doldurdu. Kadının bedeni aniden yere yığıldı ve bir daha hareket etmedi. Mark oradan hızla uzaklaştı. Sabah olduğunda polisi aradı ama Nora'nın bedeni bulunamadı. Ev içinde ne olduğunu kimsenin bilmediği bir sır olarak kaldı. Mark hayatı boyunca Nora'nın görüntüsünü zihninden atamadı. O evden taşındı ve evin kapıları sonsuza dek kapandı. Nora bir daha hiç görülmedi. Cesedi bulunamadı ama ruhunun lanetinin hala o topraklarda dolaştığı söylentisi kasabada yankılanmaya devam ediyordu.